75023525. 75023525. Aynen 75023525. Doğru. Yeter bu kadar sakız ya. Üf. Arama kısmına arkadaşlar. Arama kısmına yazarsanız zaten çıkıyor. Otomatikmen de. Canlar arama kısmına. Evet ben kapattım çünkü. Abi daha zayıflasak mı ya? Aslında bir tık daha belim incelse çok güzel olacak ama belden daha nasıl inceltebiliriz ki? Belim incecik olsun yani. Şöyle olsun istiyorum ben. <sighs> Daha nasıl ince olabiliriz ki? Bu ince incelmiş mi? Ha? Şöyle olsun istiyorum ama neyse. Arama kısmına yazarsanız arkadaşlar, arama kısmı, arama. Arama kısmına yazarsanız. Abi ya bunu çıkarsam mı ne yapsam? Siz şey yaptınız mı? Giriş yaptınız mı? Bunu çıkarayım, öyle daha güzel görünüyor aslında belim, kollarım falan, buralarım efsane duruyor.
7502 3525. Size göstereyim son defa, zaten geçeceğim oraya, oraya geçeceğim için zaten şey yapacağım bunu. Yani sıcaktan öldüm ya, böyle bir şey olamaz. Mahvolduk. Bu nedir ya? Zorunlu kalkıp resmen bunu giydim ya. Sırf yayında ban yememek için. Arkadaşlar, gösteriyorum son defa. Bakın nasıl geleceğinizi anlatıyorum size. Insta adresimi birçoğunuz biliyor zaten. Bilmeyenler için söylüyorum. Arama kısmına, Instagram'da arama kısmına melek nokta A Z D değil arkadaşlar, T değil. AZD yazarsanız zaten hesabım çıkıyor. Şöyle 1.4 milyon takipçim var hatta. Şuradaki mavi yere hop bastığınız zaman arkadaşlar diğer uygulamaya zaten yönlendiriliyorsunuz. Yeni gelenler zaten tıklıyor falan, işte giriş yapıyor. Benim yayına geliyorsunuz. Şimdi bakın size sürpriz yapıyorum.